Merhabalar. Prepositions of place konusunda şimdi at'in kullanımına bakacağız. At spesifik, herkesin aklına gelen yerler için kullanılacak. Ben evdeyim, ben okuldayım derken ya da açık adreslerde bunu kullanacağız. Örneğin I'm at home, ben evdeyim. I'm at school, ben okuldayım. I am at 25 Main Street, işte 25. Caddedeyim. I am at the end of the road, işte yolun sonundayım. İş için de at kullanıyoruz. My father is at work, işte benim babam işte derken at kullanıyorum. At the police station, at the fire station gibi herkesin aklına gelen yerler olduğu için buralar yine at kullanıyorum. Tren istasyonundayım derken I am at train station, yine station'lı at ile kullanıyorum. Bundan hariç savaştayız derken we are at war, yine at kullanıyorum.